Herkese selamlar, herkese saygılar. H T Koç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç tane arkadaşımızın Y K S planını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden evvel şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Arkadaşlar, benimle paylaşmış olduğunuz dokümanlarda lütfen tüm bilgileri doğru bir şekilde ver, doğru ve eksiksiz bir şekilde vermeye özen gösterin. Çünkü size yapacağım plan değerlendirmelerinde her bilgi benim için kıymetlidir. O yüzden bilgilerinizi eksiksiz verirseniz çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım.
İlk öğrencimiz Merve ile başlıyoruz. Merve mezun öğrencisiymiş. yetmiş seksen T Y T neti, kırk elli A Y T neti yapıyormuş. Tıp hedefiyle yola çıkmış. sekiz on saatlik çalışma etütleri var. Dershane ve YouTube üzerinden ilerliyormuş. Bakalım Merve hangi konuları bitirmiş? T Y T matematik komple bitmiş. Geometri T Y T A Y T olarak bitmiş. A Y T'de integral hariç tüm konularını bitirmiş. T Y T fizikte, T Y T kimyadan ve T Y T biyolojiden tüm konularımızı bitirmişiz. T Y T Merve'de bitmiş. Tebrik ediyorum Merve seni. T Y T'yi artık bu saatten sonra eksik kapama olarak ilerleteceğiz. A Y T'ye baktığımızda A Y T fizikte yeni yeni başladığını görüyorum. Burada enerji, hareket, itme, momentum önemli kısım dediğimiz elektrik kısmı duruyor. Ama kimyada bayağı bir denge ünitesine kadar gelmiş. Belki bu videoyu çekerken denge ünitesini de bitirmiş olabilir. Kimya, elektrik ve organik kimya harici kimyada diğer konularını bitirmiş. Biyolojide sinir sistemi, endokrin yani sistemleri bitirmiş. on ikinci sınıf ve komünite popülasyon harici tüm konular bitmiş. Türkçemizde tüm Türkçemizi bitirmişiz. Gayet de güzel. T Y T adına hiçbir şey kalmamış. A Y T'nin de yaklaşık yüzde yetmişleri bitmiş diyebiliriz. T Y T tarih, T Y T coğrafya çalışmamışsın. Burada sana soru. T Y T sosyalden kaç netin geliyor Merve? Bunu yorumlara belirtirsen iyi olacak ve yorumlarda senden istemiş olduğum bir şey daha var. yetmiş seksenin dağılımını genellikle nasıl geldiğini bana yorumlarda belirtir misin? Yorumumu yapacağım. Senin de yorumlarda belirtmiş olduğun dağılıma göre belirtmem gereken bir yer varsa onu da sana söylerim. T Y T matematik ve A Y T matematikte üç D demişsin. T Y T matematikte metin ilerlemişsin. A Y T'de orijinal acil olarak götürmüşsün. Geometri, T Y T, A Y T aynı kitap zaten, orijinal üç D. Fizikten üç dört beş üç D, bilgi sarmal üç D, üç dört beş demişsin. Kimyadan bilgi sarmal, A Y T'sinden bilgi sarmal aydın. Türkçeden üç D ilerlemişsin. Biyolojiden üç D bilgi sarmal, A Y T'den de bilgi sarmal biyotik. Kitapların güzel, gayet de iyi. Hedefine uygun kitaplar mı? Evet, hedefine uygun kitaplar. Bunları çözünce deneme netlerin yükselir mi? Yükselir. Ama bizim burada başa dönecek olursak T Y T'de yetmiş seksen bandında ilerlemeni bu bitirmiş olduğun yerlere göre birazcık düşük görüyorum. Burada fen kısmından mı, Türkçeden mi, sosyalden mi, nerede netin kaçıyor? Bunu çok merak ediyorum ama genel bir yorumum şudur. T Y T bittiyse eğer T Y T'yi benim basamak videolarında anlatmış olduğum şekilde Nokta atışı, tekrarlar artı branş denemeleri ve genel denemeleri üzerinde götürmen lazım. Tabii genel deneme çözerken kurlama taktiğini çok iyi yapıp deneme sonrasında muhakkak genel deneme analizini yapmayı ihmal etme. Bunlar sana net kazandıracaktır. A Y T ile ilgili yorumum, integrali rahat bitirirsin. İntegral kalan zaman diliminde integrali aradan çıkart. üç kitapla ilerlemişsin zaten. üç kitabı da sil süpür. Bunun yanında eğer hala limit türev integral oturmadığını düşünüyorsan fasikül kitap üzerinden de ilerleyebilirsin. Burada nacizane A Y T olarak tavsiyem fizik ve kimyayı bir an önce bitirmen. Neden bir an önce bitirmem biliyorsun. Mezun öğrencinin daha rahat, daha fazla zamanı olduğunu rahat bitireceklerini söylüyorum. Sende de zaten bayağı ilerletmişsin. A Y T'de tıp hedefin var. İkinci tekrarları görebilme adına senin bu konuları bir kez kendi bireysel olarak bitirmende yarar var. Ha, hocam ben hocayı takip ediyorum. Hoca özel derstir, hocayla beraberdir. Onlar ilerleyerek gidiyorum. Ne yapayım? Eğer öyle bir seçeneğin varsa da hocalarla da beraber gidebilirsin. Ondan yana sıkıntı yok. Eğer ben bireysel çalışıyorsam böyle bir yönteme girmen taraftarıyım. Buradaki amacım da eksik bir şey varsa gerekiyorsa bununla ilgili özel ders vesaire alabilmen. Ama bu kalan zaman diliminde bunları çok rahat bitirirsin. Çok da aksatma, hemen bir an önce bitirmeye bak. A Y T biyolojinin on ikinci sınıf kısmı kalmış. Bu kısımda zaten rahat bir şekilde ilerletirsin. Seni zorlayacak yerler var mı? Evet var. Genellikle soru olarak A Y T sınavlarında çok çıkan genden fotosentez, kemosentez, hücresel solunum kısımları sınavlarda görüyorsunuz. Çok da karşımıza çıkıyor. Bunları sağlam bir şekilde götürürsen iyi olur. Bunun dışında sana son olarak söyleyeceğim şey T Y T tarih ve T Y T coğrafyayı lütfen bitirebildiğin konuları belirle. Ya şu vaktim var. Vaktim var. T Y T tarih ve T Y T coğrafyayı çok rahat bir şekilde ilerletirsin. T Y T coğrafyada emin ol şu nüfustan aşağısı çok da konu bilmeni gerektirecek bir yer değil. Yorum yaparak bile çözebilirsin. Ama fiziki coğrafya dediğimiz kısmı bir çalışmanda yarar var. YouTube'da çok kısa sürede anlatan hocalarımız da var. Bunları da izleyebilirsin. Yine aynı şekilde tarihte İnkılap tarihi, Osmanlı, Osmanlı öncesi üç kısma ayırdığımızda da üç kısımdan da soru geliyor. Burada zamanın olduğu için hiç eleme yapmadan tarih ve coğrafyayı ilerletmeni tavsiye ederim. Hocam felsefe ve din kültüründen ne yapayım? Felsefe ve din kültüründen de yine felsefeden zamanınız var. Playlist izleseniz bile çok da fazla vaktinizi almaz. Ama denemede yanlış yaptığınız yerlerin gidip doğrusunu öğrendiğinizde bile bunlardan size katkı sağlıyor. Özetle Merve plan programı çok güzel. Bunu çok güzel ilerletmişsin. Kısa zamanda bu A Y T konularının biteceğini öngörüyorum. Bittikten sonra da artık iş deneme netine yansıtabilmekte. T Y T'de bitmiş. Artık T Y T'de deneme netine bunların yansıtabilmen gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın?
Bunu da dediğim gibi branş denemelerini sıklaştırarak eksiklerini görüp eksikleri tekrar ederek yapacaksın. A Y T'de ise A Y T'de konu üzerine yüklendiğinde o netler daha da yukarıya çıkacak. Zaten geliyorsa netlerin matematikten geliyordur. Matematiği komple bitirdiğin için oradan iyi bir net geliyordu. Burada pratikliğini arttırabilmek için daha fazla soru, daha fazla fasikül ilerleyebilirsin. İnşallah senin sonunda senin güzel haberlerini alırız. Ben çok beğendim programını. İnşallah da bu güzel haberleri bana vereceksin Merve. Kendine iyi bak. İkinci öğrencimiz İnci. İnci mezun öğrencisi, sınıf öğretmenliği hedefi var. kırk kırk beş T Y T neti yapıyormuş. A Y T'ye girmemiş. üç dört saatlik çalışma süresi varmış. YouTube üzerinden ilerliyormuş. Hemen ben İnci'de üç dört saatin notuna bakayım. Not olarak ne demiş? İnci dershaneden arta kalan vakitlerde on ile beş arası dershaneye gidiyormuş. Bundan arta kalan vakitlerde üç dört saat çalışıyormuş. Eğer dershane öncesi çalışmaya başlarsa bu saati altı yedi saate çıkartıyormuş. Hafta sonları da genellikle ona kaldığı için yedi saatlik bir çalışma süresi varmış. Süreç içerisinde bazı aksaklıklar yaşamış. Herkesin yaşamış olduğu aksaklıklar gibi. Bu süreç biliyorsunuz insana özel bir süreç. Makine değiliz. Makine olmadığımız için her günümüz, her haftamız aynı geçmiyor maalesef. Hepimiz canlıyız. Her anımız birbirinden farklı. O yüzden başlamış olduğumuz zamanda yaşamış olduğumuz sıkıntılar vesaire bir kenara, önemli olan nasıl bitirdiğimizdir. Biz eğer güzel bir şekilde bitirirsek hayallerimize giden yolu neden başarmış olarak ilerlemeyelim. İnce, şimdi bakalım neler bitirmişsin. T Y T matematiği bitirmişsin. T Y T geometride üçgen artı dörtgenleri rahatlıkla bitirmişsin. A Y T matematikte polinom, denklem, karmaşık sayı ve fonksiyonları bitirmişsin. T eşit ağırlıkçı olmana rağmen fizik ilerlemişsin, kimyayı bitirmişsin, biyolojiyi bayağı, bayağı yarılamışsın. Aferin sana. T Y T Türkçe'de anlatım bozukluğu hariç hepsi bitmiş. Biliyorsun zaten anlatım bozukluğu çok sorulmuyor diye öğrenciler bakmıyor ama A Y T'de de karşınıza çıkabiliyor bu konu. T Y T tarih, T Y T coğrafya, A Y T coğrafya adına herhangi bir şey yapılmamış. Şimdi kitaplarına bakacak olursak paraf ve orijinal gitmişsin. Geometride de bilgi sarmal orijinal. Diğer kısımlara kitap çok fazla belirtmemişsin. Hep başlayacağım veyahut şu geçen seneden zor bir kaynak kitap vesaire çözüyorum diye belirtmişsin de. E, ben de yazmış olduğum kitapları sadece yazabilirim. Sadece sorum şu. Orijinal ve paraf çözerken T Y T matematikte zorlanıyor musun? Zorlanmıyorsan herhangi bir sıkıntı yok. Buradan devam edebilirsin. Zaten konuları bitirmişsin. Branş denemelerinde çözmeyi ihmal etmeyerek bunları ilerletebilirsin. Yok eğer on iki soruluk sekizin sekizi doğru, dördü yanlış veyahut altısı doğru, altısı yanlış şeklinde geliyorsa bu netler, hemen farklı bir kaynak kitap, seni hızlandıracak bir kaynak kitabı da geçebilirsin. Edebiyatta tazimata kadar bitirmişsin. Notlarda e, galiba edebiyat için bir şey yazmıştın. Halk edebiyatının sonuna kadar gelmişsin. Dershane ile birlikte tanzimata kadar gördüğüm konulardan da soru çözümü yapıyorsun. Ha, hem kendin gitmişsin hem dershaneye paralel gitmişsin. Burada neden kopuş yaşanmış? Burada dershaneye paralel gidiyorsan hemen dershaneyi yakala, hocayı yakala. Sen e, geride eksik bırakma, hoca önden gitsin veyahut çok bu konulara hakimsen kendin bile bitirebilirsin. Sana şunu söyleyeceğim. T Y T tarih, T Y T coğrafya, A Y T coğrafya, A Y T tarih. Bunlara hiç başlamamışsın ve başlayacaksın, başlayacağını dile getirmişsin.
T Y T fizik, kimya, biyoloji yapmışsın. Belki dershanede anlatmışlar. Onlara paralel gitmişsin. Peki İnce, neden tarih coğrafyayı geri plana attık? Bunlardan yirmiye yakın net çıkıyor mu? Çıkıyorsa herhangi bir problem yok ama A Y T tarih, A Y T coğrafya çalışman gerekiyor hedefine göre. A Y T matematikte hocaya paralel mi gidiyorsun? Hocaya paralel gidiyorsan herhangi bir sıkıntı yok. Fakat sen de biliyorsun ki dershanelerde konular bitiyor. Bitiyor ama ne zaman bitiyor? Haziran'da bitiyor. Mayıs'ta bitiyor. Sınava hemen hemen yakın tarihlerde bitiyor. Bu riski göz önünde bulundurduğumuzda senin tarihi coğrafyayı sonlara bırakman ve sonlara da limit türev kaldığını düşün. Diyelim ki bundan iki ay sonra sen hala tarih coğrafyaya başlamadın. E, limit türev integral de duruyor. Arasında bir seçim yapman gerekecek. Limit türev integrali çalışırken tarih coğrafyayı belki hiç çalışmayacaksın. Haliyle senin şu an tarih, coğrafya, T Y T, A Y T çalışıp bitirmen eşit ağırlık öğrencisisin çok rahat olacak. Limit türev integral, logaritma, trigonometri gibi baba konuların daha anlatılmamış veyahut senin çalışılmamış olman, yine aynı şekilde geometri kısmında çember, analitik, katı cisimler, bunları aradan çıkartmamış olman ve yakın zamanda çıkartacak olduğunu düşünürsek senin bir an önce kolay olanları aradan çıkartmanda yarar var. Neden? Çünkü zaman yaklaştıkça bazı konularda sende bitmediğinde psikolojik olarak sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ya yetişmeyecek, yapamıyorum, edemiyorum ve kazanamayacağım gibi olumsuz düşüncelere kapılabiliyorsunuz. Vaktin var. Tarihi, coğrafyayı sınava kadar ilerlet ve bir an önce şu A Y T matematikten de bir şeyler bitirmeye bak. Şimdi gelelim netine. kırk kırk beş net demişsin. Eşit ağırlık öğrencisi için kırk kırk beş net yeterli midir? otuz tane Türkçe yaptığını varsayalım. Geriye kalıyor on beş tane matematik, sosyal fenden mi geliyor? Senin burada oturmayan birkaç yer ve birkaç nokta olduğunu düşünüyorum. Bunlar nedir? Türkçeden nete döndüremiyor musun? Nete döndüremiyorsan ikinci bir kaynak kitaptan çözebilirsin. Branş denemeleri çöz. Eksiklerini gör. Bu eksiklikler üzerinden sorularını ilerlet. Aynı şekilde her gün düzenli paragraf çözümüne devam et. Matematikte çözüyorsun. Matematikte netin gelmiyorsa eğer çözmüş olduğun kaynak kitaplar biraz ortanın üstünde kitaplar. Bu kitapları bir gözden geçir. Sana söylemiş olduğum usulde ise hemen hızını arttıracak bir yöntem geliştir. Farklı bir kitaptan, seviyene uygun kitaptan hızlıcana belki bitirmeye çalışabilirsin. Bunun dışında geometri adına gelmişsin, gayet de güzel gelmişsin. Büyük bir ihtimalle dershaneye paralel gidiyorsun. Eski konulardan günlük rutinler yap. Bunu paragraf, problem, geometri şeklinde ilerletebilirsin günlük rutinini. on tane problem, on tane geometri, yirmi tane paragraf olacak şekilde her gün kırk tane soruyu rutin halde götürebilirsin. Yine aynı şekilde A Y T matematiği lütfen bir an önce bitir. Şurada mesela hocaların anlatıyorsa hocalarına paralel git ama ekstra bir efor sarf etme. Eğer netin yetmiş seksenleri görmüş olsaydı onlardan da efor sarf et diyecektim ama şu an senin kırk kırk beşleri altmış yetmişlere çekmen gerekiyor. Bir de şu A Y T yok kelimesini artık bundan sonra az duyalım. Çünkü A Y T denemeleri de artık başladı. A Y T denemelerinize de girmeniz gerekiyor. Mezun öğrencisisin, zamanın var.
Eğer gününü iyi planlarsan bu eksiklikleri çok rahat kapatır. İstediğin hedefi çok rahat bir şekilde de ilerlersin. Biliyorsun eşit ağırlık öğrencisi için T Y T Matematik, T Y T Türkçe, A Y T Matematik, Edebiyat. Gerisi ikinci planda da kalsa yine yapılabiliyor. Ama özellikle T Y T Matematik, A Y T Matematiği eşit ağırlık öğrencisi rahat yaptığında diğer kısımları çok rahat bir şekilde ilerletebiliyor. İnce senin de aklına takılan soru varsa yorumlarda belirtebilirsin. İnşallah senin de güzel haberlerini sene sonunda alırız. Kendine iyi bak.
Bir diğer öğrencimiz Asuman'la beraberiz. Asuman on ikinci sınıf öğrencisiymiş. Sınıf öğretmenliği hedefi var. kırk beş elli net aralığında çözüyormuş T Y T'yi. A Y T netimiz yok. dört ila beş saatlik çalışma süremiz varmış. YouTube üzerinden de ilerliyormuş. T Y T matematikte ilk on ikiyi bitirmiş fakat tekrar etmek istediğini belirtmiş. Problemler yok. Şu an fonksiyon çalışıyormuş A Y T matematiğe geçebilmek için. Geometride üçgenler bitmiş. A Y T matematik adına biten bir konusu yok. T Y T kimya, T Y T biyolojiden birkaç konu bitirmiş. T Y T Türkçeden sözcükte anlam, cümlede anlam, ses ve cümlenin öğeleri bitmiş. T Y T coğrafyadan doğa, insan ve iklim bilgisi ve iç kuvvetleri bitirmiş. Edebiyatta İslamiyet öncesi, Türk Edebiyatı destanları vesaire bitmiş. on ikinci sınıfta ilk konu olan Cumhuriyet ve Milli Edebiyat'ın şiir kısımlarını bitirmiş. Galiba da yedi meşalecilerdeydiler. Yazmış olduğu notlarda o yazıyordu. Şimdi nereden ilerliyormuş, bana notları neymiş onlara bir bakalım. Burada hafta içi okul olduğu için çok çalışamıyor. Salı, çarşamba, perşembe günleri matematik kursu varmış. Kurstan sonra yediden dokuza kadar iki saat çalışıyormuş. Yani okulun olduğu günlerde üç dört saat çalışıyormuş ama hafta sonları biraz tam iyi ayar yapamamış. Evet, güzel bir yorum yapmışsın. Kendi irademi sağlamam gerek. Artık önümde çok az süre kaldı. Sizce nasıl bir yol ilerlemeliyim? Evet, şimdi Asuman zaten programına baktığımızda T Y T'de bitmeyen konularımız var. Burada matematik kursuna gidiyorum demişsin. A Y T kursu mu T Y T kursu mu bilmiyorum ama T Y T matematik, A Y T matematik. Az önceki arkadaşımıza söylemiş olduğum gibi sende de en önemli kısım matematik. Ya şu matematiği bir çok sağlam götürün. Çok sağlam götürdüğünüzde o sınıf hedefini çok rahat tutturabilirsiniz. Yeter ki A Y T matematik yapın. Yeter ki T Y T matematik yapın. Diğer kısımlar rahatlıkla gelecektir. Şimdi Asuman senin e, burada şu eksik bu eksik vesaire demeyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim sana. Plan yap. Plan yap, program yap. Ben daha önce sizlere paylaşmış olduğum videolarda, basamak videolarında örnek plan programlar yapmıştım. Hatta otuz ila elli net aralığındaki öğrenciler için bir taslak programda paylaşmıştım. Onu git izle. Orada nasıl bir plan dahilinde ilerlemesi gerektiğini ben hepinize anlatmıştım. Senin de oradaki usulle bitmeyen konuları tespit edip YouTube'daki hocaları ayarlayıp playlist ayarı yapıp bir tane kaynak kitapla bunları bitirmen gerekiyor. Zamanın var mı? Evet, baktığımızda beş aylık zaman dilimi var. Tarih, coğrafya bunlar rahat biter.
Yeter ki sadece gününü, saatini planla. Hafta içi okuldasın, hafta hafta sonu evdesin. E hafta sonu bir zahmet sekiz dokuz saatleri görelim değil mi? O saatleri bir görelim. Görelim ki aradaki açığı kapatalım. beş ay var. Kendi geleceğimiz için, başkaları için değil. Kitaplarda da bayağı bir kitap var mesela. Matematikte üç dört beş Bilgi Sarmal, Mert Hoca. Eğer matematik netin on ve üstüyse on beş civarı vesaire gelebiliyorsa bu kitaplar gayet de iyidir. Acil ilacı varmış A Y T'de, Eyüp B, Mert Hoca. Ha bak mesela şurada bu yorumu yapayım. Mert Hoca'dan izledin, gidip bir de Eyüp B'den izleyeyim gibi gitmeyin. Bir tane hocadan izleyin, sağlam izleyin, sonra gidin soru çözümleri yapın. Bazı arkadaşlarımız üç hoca turluyor, ondan sonra soru çözümüne geçiyor. O doğru olmuyor. T Y T Geometride matematik, Kenan Kara, Bilgi Sarmal, mikro orijinal, yani mikro orijinal, Kenan Kara eşgüdümlü bir şekilde götürebilirsin. Yine aynı şekilde iki hocadan birini seçerek ilerleyebilirsin. T Y T'de coğrafyanın kodlarının soru bankası varmış. Hoca zaten otuz dokuz gün müydü? O gün süre zarfında zaten bitiriyordu coğrafyayı. Rahat bir şekilde sen eşit ağırlıkçısın, hocayı takip etsen bile bitiriyorsun ki en önemli iklim kısmını da bitirmişsin. İç kuvvetler kısmı da bitmiş. Yani T Y T coğrafya gözünü korkutmasın. üç adım A Y T. Valla üç adım A Y T T Y T için yeter mi? Yeter. Zaten T Y T A Y T konuları tarihte ortak. Sen hiç üç adım çözmesen bile bilgi sarmal ve limiti sınava kadar bitirirsen netlerin çok sağlam bir şekilde oturur. Türkçe'de bilgi sarmal yayın deniz. Bu ikisini sağlam bitir. Sen daha konu olarak tam bitirmemişsin. Mesela bu kitaplarda aç. Düzenli olarak üç dört tane dil bilgisi konusu bitir. Emin ol bir aya Türkçeyi toparlarsın. Edebiyattan bilgi sarmal yayın denizin limit çap plus kitaplarım varmış. E bunları da zaten hocaya paralel on ikinci sınıfı ilerlet. Geri kalan kısmında sen rahat bir şekilde ilerletirsin. Zaten bir şey kalmamış. Her hafta bir tane kısmı bitirirsen dahi altı haftada sen edebiyatı rahatlıkla hocaya paralel hale getirirsin. Ya burada senin yapman gereken şey şu eksik, bu eksik, şunu yap, bunu yap değil. Plan yap. Plan yap. Şu kadar süren var. beş aylık sürede T Y T matematiği, A Y T matematiği, Türkçeyi, edebiyatı götürmek için sağlam bir şekilde plan yapman gerekiyor. Burada notlarına bakayım. Notlarda bir şey belirtmiş misin? Mesela kimya, fizik, kimya, biyolojiye çok fazla efor sarf etme. Eforunu diğer kısımlara ver. A Y T edebiyata ver, A Y T matematiği ver, T Y T Türkçe'ye ver, T Y T matematiğe ver. Bu eforu bunlara sarf et. Ama çalışma saatlerini günlük dört beş saat olduğu gibi arttırabiliyorsan daha da arttır. Hafta sonlarını garanti sekiz on saatlere çıkartmaya bak. Bir an önce A Y T matematikte konu bitirmeye bak. Konu ilerletmeye bak. Çünkü burada A Y T daha başlamamışsın. Fonksiyonlar, fonksiyonlardır, polinomdur, denklemdir, karmaşık eşitsizlik, bu kısımlar rahat gelecek ama logaritmadır, trigonometridir, limit türev, integral bunlar seni zorlayabilir. Şöyle bir şey yapabilirsin. Önünde bir fırsat var. on beş tatili eğer iyi değerlendirip okuldaki hocaların zaten limit türev integral anlatacak. Onları sağlam bir şekilde dinleyebilirsin. İlk on iki konu limit türev integral için sana altlık hazırlayacaktır. Sen burada trigonometridir, fonksiyondur bunları da kendin aradan çıkarttığında hocalar limit türev integral anlattığında zorluk yaşamayacaksın.
Burada lütfen bir belli kısımları hocayla paralel götürmeye bak. Ha hocam ben anlamıyorum, yapamıyorum, edemiyorum dersen de kalan zaman dilimini daha sağlıklı bir şekilde götürebilmen adına kesinlikle özel ders alabilirsin. Özellikle A Y T ve T Y T matematik adına. Diğer kısımları rahatlıkla halledebilirsin. Bu yöntemi de uygulamayı unutma. Asuman, gelecek aylarda inşallah senin programının daha bitmiş bir halde, daha güzel bir şekilde olduğunu bana yorumlarda belirtirsin. Senin de güzel haberlerini sene sonunda inşallah alırız. Kendine iyi bak.
üç arkadaşımızın planını değerlendirdik. Umarım faydalı olmuştur. İnşallah çalışmalarına bir yön vermiş oluruz. Kanalımızı takip etmeyi, kanalımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.